Gençler selam. Şimdi bir düşünmenizi istiyorum. Oyuncu kulaklığı deyince aklınıza ilk nasıl bir şey geliyor? Kulağınızı çepeçevre saran büyük bir kafa bandı olan, belki RGB aydınlatmaları olan ama en önemlisi büyük olan bir kulaklık canlandırıyoruz. Bu sefer şöyle bir şey yapacağız. Bu videoda ufak boyutuyla cebinizde bile rahatlıkla taşıyabileceğiniz kulak içi bir oyuncu kulaklığı inceleyeceğiz. Kulaklığın markası kutuda da yazdığı gibi Rampage, modeli ise Ratle. Kutu tasarımı gerçekten güzel olmuş. Şöyle bir kapağı var. Açıyorsunuz, direkt olarak kulaklığı görebiliyorsunuz. Baskıları falan gayet kaliteli yapmışlar. Uğraşılmış, beğendim. Yan taraflarında neler yazıyor? Çıkarılabilir mikrofon, ekstra kulaklık ucu, ne bileyim uzaktan kontrol, 3.5 milimetrelik jack çıkışı falan filan. PC'de, notebook'ta, PlayStation 3'te, PlayStation 4'te, mobilde, tabletlerde ve Nintendo Switch'te kullanılabiliyormuş. Vaatler güzel. Umarım kendi de güzeldir. Hadi kutumuzu açalım. Vay, bak şimdi çok güzel detay. Kutu içeriğinden kulaklığı taşıyabilmeniz için deri bir çanta çıktı. Hissiyat falan da fena değil ha. Harbiden güzel bir çanta koymuşlar. Ha, bunun içinde de bir şey var. Bayağı dolu dolu bir kutu içeriği bizi karşıladı. Önce bir kulaklığı çıkarıp kenara koyalım da detayları öyle bakalım. Kullanım kılavuzumuz, bunu geçiyoruz. Kulaklığı da kenara koyuyorum. Öncelikle bir bakalım burada neler neler çıkıyor. Bu bir dönüştürücü. Kulaklığınızla mikrofonunuzu ayırıyor. Biliyorsunuz bilgisayarlarda tek bir jack'tan taktığınız zaman mikrofonu algılayamayabiliyor. O yüzden bilgisayarda da hem kulaklığı hem mikrofonunu rahatlıkla kullanabilmeniz için böyle bir dönüştürücü aparat göndermişler. Kulaklığın mikrofonu çıkıyor burada. Küçücük böyle çok tatlı bir şey. Çıkarılabilir bir mikrofon. İster çıkarıyorsunuz, ister takıyorsunuz. Bir de her yere eğilebiliyor, her şekle giriyor. Bunu da beğendim. Daha doğrusu şimdilik sadece dış görünüşünü beğendim. Önemli olan bize sunacağı kalite. Bir de tabii ki farklı kulak boyutları için farklı kulak uçları çıkıyor. Bunu şimdilik kullanmayacağım. Bir diğer aparata geliyorum. Bu büyük ihtimalle kulaklığı kıyafetinize falan asmanız için yani çok da gerekli bir şey değil. Çantaya bakalım. Daha doğrusu buna çanta değil de torba mı denir, kese mi denir, kese denir. Simsiyah, üzerinde sadece bir Rampage logosu baskısı var. İplerini şöyle çektiğiniz zaman ağzı kapanmış oluyor. Farklı aparatları olduğu için bu çanta gerçekten kullanışlı olur. Bakın içerisine kulaklığı koydum, aparatını koydum ve mikrofonunu koydum. Hepsi tek bir yerde, kaybolma gibi bir derdim yok. Şöyle kapattım ve cebime attım. Bu kadar basit, çok hafif, her yerde yanınızda taşıyabileceğiniz bir oyuncu kulaklığı. Neyse, şimdi kulaklığın malzeme kalitesine bakalım. Kablo hissiyatı sağlam, kalın diyebileceğimiz bir kablo. Renk olarak kırmızı tercih edilmiş. Kendisi de siyah, biliyorsunuz Rampage'in renkleri kırmızı siyah şeklinde oluyor genelde. Kesinlikle ucuz hissettirmiyor. Silikonlar da aynı şekilde öyle. Delikli, keskin hatlara sahip bir tasarım tercih edilmiş. Yani kulaklık sıradan kulaklıklardan farklı olarak ben oyuncu kulaklığıyım diye bağırıyor. Gelelim bir diğer detaya. Burada bir kumanda var. Bu kumandanın ne işe yaradığını telefona bağlayınca göstereceğim. Bir de mikrofon var. Diyeceksiniz ki zaten mikrofonu var. Kulaklıkta iki tane mikrofon var arkadaşlar.
Bunu takmak istemiyorsanız sıradan kulaklıklardaki mikrofonlar gibi ekstra bir mikrofon daha bulunuyor. İkisini de test edeceğiz. Şuradan 3.5 mm'lik jack'ı kullanarak bunu telefonunuza takıyorsunuz. Yalnız benim telefonumda 3.5 mm'lik jack girişi bulunmuyor maalesef ki günümüzde çıkan birçok yeni nesil telefonda da bulunmuyor. Mecbur bir dönüştürücü kullanacaksınız. Keşke kutunun içinden Type-C dönüştürücüsü falan çıksaymış. Hoş bir detay olurmuş. Ya da illa jacklı bir cihazda kullanacaksınız. Ben o yüzden bugün iPhone'da değil de Note 9'da deneyeceğim. Bu Note 9'da jack girişi bulunuyor. Bakın şöyle göstereyim, hemen alt tarafında. Şuradan direkt olarak takıyoruz. Bir de eğimli bir yapısı olduğu için hani bunu cebinize falan koyduğunuzda alttan bir baskı olursa arızalanmayacaktır. Kablo zarar görmeyecektir. Hazır elimize almışken kulaklığa mikrofonunu da takalım. Sol kulaklığın üzerinde giriş yeri bulunuyor. Bunu buradan takıyorsunuz. Mikrofonunu da taktığınız zaman gerçekten iyice bir oyuncu kulaklığına dönüşüyor. Öncelikle ergonomik olarak kesinlikle kulağınızdan düşecek gibi bir kulaklık değil. Bunun en büyük sebebi zaten bu üst tarafta görmüş olduğunuz silikon detayı. Bu iyice kulağınızı üst taraftan tutuyor, düşmesini engelliyor. Eğer o silikon aparat olmasaymış düşebilirmiş. Çünkü büyük bir kulaklık bakın. O aparat sayesinde güzelce oturuyor kulağınıza. Dış sesleri olabildiğince azaltıyor. Bu da hem oyuna iyi odaklanabilmeniz için, yalıtım için önemli bir detay. Sıradan kulak içi kulaklıklardan bir tık farklı bir hissiyatı var. Mesela şurada mikrofon var, biraz daha ağırlığını hissettiriyor arkadaşlar. Hemen alışıyorsunuz. Uzun kullanımda bir rahatsızlık vereceğini düşünmüyorum. Ergonomik olarak herhangi bir sıkıntısı yok diyebiliriz. Geliyoruz ses kalitesine. Bunu anlayabilmem için elbette ki öncelikle biraz müzik dinlemem gerekiyor. Hadi ben dinleyip geleyim. Ya kulaklığın ses seviyesi gerçekten çok yüksek. Müzik dinlemeye başladığım andan itibaren ilk önce bunu fark ettim. Ben incelediğim çoğu kulaklıkta ses seviyesini %70'lere, 80'lere falan getiriyorum ki iyi bir şekilde kaliteyi anlayayım. Bunda ise gerçekten hiç abartmıyorum. %50'yi aşmaya başladığım zaman kulağıma rahatsızlık vermeye başladı. Kulaklığın sınırı fazla olduğu için dilediğiniz kadar yüksek ses seviyesine getirin, sırıtmıyor arkadaşlar. Ses patlama yapmıyor, kaliteden kaybetmiyor. Çünkü kulaklığın sınırı zaten fazla ve siz o sınırı zorlamıyorsunuz bile. %50'lerde 60'larda dinliyorsunuz. O yüzden kaliteyi arttırıyor. Bu gerçekten güzel. Ses zaten çok temiz bir şekilde geliyor. Özellikle midlere bayıldım. Konuşmalar falan tertemiz, tizler tertemiz. Dip ses problemi de yok. Sadece bas konusunda çok yüksek beklentileriniz olmasın. Yine bas var yok değil. Ortalama seviyede özellikle %60'larda 70'lerde dinlediğiniz zaman hissediliyor. Ama bangır bangır bir bas maalesef ki yok. Tabi asıl olayı bunun bunları yapması değil, oyuncu kulaklığı olması.
O yüzden asıl testimiz videonun sonunda arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Kumandasını da bir göstermek istiyorum. Bakın burada fonksiyon tuşu bulunuyor. Bu işte müziği falan durdurmak için çoğu kulaklıkta olan bir şey. Ama asıl önemli olan şey şu. Bakın burada bir bölüm var. Bunu yukarıya aşağıya hareket ettirerek kulaklığın ses seviyesini ayarlıyorsunuz. Buradaki ses ayarı kulaklığınızın kendi ses ayarı. Yani bu şu demek oluyor ki kulaklığın içerisinde kendine ait bir ses kartı var. Gelelim mikrofon testine. Şu anda sesimi kulaklığın kendi çıkarılabilir mikrofonu üzerinden duyuyorsunuz. Bilmiyorum sizin mikrofonla ilgili beklentileriniz nasıldı ama yani benim bir kulak içi kulaklıktan duyduğum en net ses olabilir. Tabii ki de bu sesin bir kulak içi kulaklığa göre bu kadar iyi olmasının sebebi aslına bakarsanız bu kafa üstü oyuncu kulaklıkları gibi ağzınıza doğru uzanan bir mikrofona sahip olması. Bu mikrofon sayesinde oyunlarda yani çok iyi bir şekilde karşı tarafa sesinizi aktarabilirsiniz. Ne bileyim Discord'la arkadaşlarınızla muhabbet ederken hani bilgisayarda da kullansanız bildiğiniz oyuncu kulaklıklarından farksız bir mikrofonu var. Çok net, çok temiz bir şekilde veriyor. Ben bayıldım mikrofonla. Bir tane mikrofonu yok dedik kulaklığın. Bir de şurada mikrofonu var arkadaşlar. Bakın kumandası üzerinde. Elbette bunun kalitesi çok daha düşük olacaktır ama isterseniz bu mikrofonu çıkaralım. Şöyle çıkardım. Şimdi ise sesimi kulaklığın kumandası üzerindeki, bakın şöyle göstereyim. Kulaklığın kumandası üzerindeki mikrofondan duyuyorsunuz. Artık karşılaştırmayı size bırakıyorum arkadaşlar. Bence kesinlikle şu mikrofonu kullanmak çok daha mantıklı. Ha dışarıda olursunuz falan, bunu takmak istemezsiniz. Olabilir ama zor zamanlarınız için şöyle kumandasında ekstra bir mikrofonun olması da gerçekten güzel. Mikrofon testimiz de böyle ama en eğlencelisini en sona bıraktım. Geliyoruz oyun testimize. Ne oynuyoruz? PUBG Mobile oynuyoruz. Hadi başlayalım. Evet, oyun testine başladık. PUBG Mobile'e giriş yaptım. Oyun testimizin asıl amacı arkadaşlar, ben ses kasabilecek miyim? Bir düşman geldiği zaman nereden geldiğini anlayabilecek miyim? Bu. Öncelikle tabii ki bunun için birini bulmam lazım. Bir tane silah buldum. Bakalım, koşuyorum. Umarım ölmem de boşu boşuna baştan başlamak zorunda kalmayız. Bir araba buldum bu arada arkadaşlar. Şöyle biraz kalabalık bir yere koyacağım şunu ve bir kalabalık yere doğru ilerleyeceğim. Evet, taşa çarpıyormuşuz. Lan ölmeyelim, arabayla aşağıya düşüyoruz. Ha, tamam, ölmedik. Şimdi atladım bakalım. Kimse yok mu? Burada kimse yok mu? Şöyle bir susup dinleyeceğim. Kimse yok burada. Bak buralar bomboş abi şu an. Şöyle bir silah sıkayım, belki silahımın sesine gelirler. Kimse yok. Buradan basıp gidelim bence. Aa, biri var. Bak kahretmesin.
Tamam, aldım aldım aldım. Aldım da kulaklığı test edememiş olduk. Adam karşıma. <gasps> Daha arkasında da biri var. Şöyle bir mermiyi test etmek istiyorum. Bak şu an mermi sesinin arkamdan geldiğini hissediyorum arkadaşlar. Şöyle bir bekleyin. Bakın şu an sol taraftan geliyor. Şu an sağdan. Şu an çaprazımdan geliyor. Şu an arkadan geliyor. Şöyle biraz uzaklaşacağım. Şu an net bir şekilde duyuyorum. Aynen şu an adam hala sol tarafta. Bakın, bakın şu tarafta. Oo, yalnız bayağı atmosferik olarak seslerin nereden geldiğini hissettiriyor. Hop, adamı aldık, bayılttık. Kaçma, nereye gidiyorsun? İki leş oldu. Hadi bakalım. Ne verdi bize? AKM mi bu? AKM güzel, severim. Arabamıza binip kaçıp gidelim buradan arkadaşlar. Bu arada kulaklıkla ilgili yaşadığım deneyimleri de size biraz anlatayım. Mesela mermiyi nereden sıktığını kulaklık taktığınız zaman net bir şekilde anlıyorsunuz. Çünkü kulaklık sanki siz ortamın içindeymişsiniz gibi atmosferik olarak yaşanan olayları size hissettirebiliyor. Hoparlörle oynadığınız zaman sadece karşıdan bir ses aldığınız için bu kadar iyi bir ses kasma performansı yakalayamıyorsunuz. Eğer oyuncu kulaklığı değilse yine ses kasma performansı düşük olabiliyor. Bu tür oyuncu kulaklıkları elbette ses kasma konusunda çok daha iyi sonuçlar veriyorlar arkadaşlar. Şuraya girelim bakalım, burada birini bulabilecek miyiz? Hemen çıkıyorum. Bu arada bir saniye lan. Arabadan böyle hızlı giderken indiğim için canım çok azaldı ve iki mermide öleceğim gibi duruyor. Şu etrafa bir ateş edeceğim. Belki biri sesimizi duyar da gelir bizi öldürür. Siz oyunun sesini duyamıyorsunuz zaten şu an. Sadece ben duyuyorum çünkü kulaklık takılı. Bak bak bak, ses geliyor. Sağ taraftan bir ses geliyor. Şu anda bir ses duyuyorum. Hemen bak şu taraftan geliyor. Koştuğum yerden geliyor. Şu anda gelen sesin üzerine doğru koşuyorum arkadaşlar. Tam buradan geliyor. Bak noktasal, direkt olarak nereden geldiğini sesin anlayabiliyorum. Aa bak bak bak, buldum buldum buldum. Görüyor musun arkadaşlar? Görüyor musun arkadaşlar ne ya? Görüyor musunuz? Buradaydı lan, önümden geçti adam daha demin. Daha demin sese koştuğum yerde önümden adam geçti. Allah kahretmesin, solumdan ses geliyor. Hemen bir saniye, buradan ses geliyor. Bak bak bak, burada. Burada burada burada. Uf, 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 uf. Kafadan. Bak tek attım adam abi. Uzaktan headshot. Nasıl vuruştu arkadaşlar? Nasıl bir vuruştu? Benim gibi bir noob'a göre bence gayet iyiydi abi. Gördünüz mü? Daha demin bir ses duydum. Sesin olduğu yere doğru yöneldim. Adamı gördüm gözümün önünde. Sonrasında kayboldu. Bulamadım. Biraz bekledikten sonra şu sol çaprazımdan bir ses geldi. Tam oraya yöneldim arkadaşlar ve adam karşımdaydı.
Direkt kafadan indirdim. İşte ses kasmak böyle bir şey. Direkt olarak düşmanın nerede olduğunu hissettirdiği için anında o yere dönüp vurabiliyorsunuz. Videomuzun da burada yavaştan sonuna gelelim arkadaşlar. Kulak içi bir kulaklık olmasına rağmen sanki kafa üstü bir kulaklıkmış gibi gayet güzel bir oyun deneyimi yaşatıyor. Tabii ki artı olarak bunu yanınızda taşıyabiliyorsunuz. Telefonunuzda kullanabiliyorsunuz. Çok kaliteli bir mikrofonu var. Sadece oyun değil, müziklerde, ne bileyim filmlerde, <laughs> videolarda da iyi performans veriyor. Yani bayağı başarılı bir kulaklık bence. Hem bilgisayar kulaklığı olarak hem telefon kulaklığı olarak, ne bileyim hem oyuncu kulaklığı olarak kullanılabilir. Lütfen siz de fikirlerinizi yorumlar kısmına yazın. Siz nasıl buldunuz ürünü? Sizin de fikirleriniz benim için çok değerli. O zaman bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.